Arkadaşlar merhaba. 2022 DGS başvurularının başlamasıyla birlikte hepimiz gördük ki DGS'de bu sene ciddi değişiklikler ortaya çıktı. Bu değişikliklerden ilki soru sayımız 120'den 100'e düşürüldü. Sınav süremiz ise 150 dakikadan 135 dakikaya düşürüldü. Bu değişiklikler iyi değişikliklerdir ya da kötü değişikliklerdir. Bunu bir kenara bırakmak gerekiyor. Sınava 50 gün kala öğrencilerin bir yıldır, bazısının 2 yıldır hazırlık yaptığı bir sınava 50 gün kala böyle bir değişiklik kararı verilmemeli kanaatindeyim. Bu duyguları da sizlerle birlikte hemfikir olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi çok gelen sorular var. Bazı öğrencilerimizde çok inanılmaz panik mesajları gördüğümüz için hızlı bir şekilde bu videoyu sizlere çekme gereği hissettim. Şimdi sevgili arkadaşlar, yapılan değişiklik 20 tane sorunun bu sene sizlerin karşısına gelmeyecek olması. Bunun yanında da normalde 20 dakikanın azaltılması gerekirken 15 dakika azaltılmış. Yani fazladan 5 dakikanız var gibi düşünüp kendinize bir olumlu bakış açısı kurabilirsiniz. Etik midir, doğru mudur, değil midir? Bunu tartışmaya gerek yok. Dediğim gibi sizlerle hemfikirim. Sınava kısa bir süre kala böyle bir değişiklik yapılmaması kanaatindeyim. Şimdi yaşanabilecek durumlar 3 farklı senaryo olarak karşımıza gelebilir arkadaşlar. Bu yıl neler yaşayabiliriz, ne gibi durumlar bizleri bekleyebilir? Biraz da bunu konuşalım. Arkadaşlar, soru sayıları düştüğü zaman karşımıza gelebilecek ilk durum şu. Soru sayısı az ve sınav kolay olursa eğer yığılma dediğimiz durum daha fazla yaşanıyor. Özellikle DGS'de 60-60 toplam 120 soru olduğu dönemlerde dahi yığılma dediğimiz durumlarla çok fazla karşılaşıyorduk. Eğer ÖSYM 2022 sınavını yine kolay bir şekilde bizlere yönelttiği takdirde yığılma dediğimiz durumlar bu sefer daha fazla karşımıza gelebilir. Bu yıl yaşayabileceğimiz ilk senaryo bu olacaktır. İkinci senaryo ise arkadaşlar, sınavın zorluk seviyesini daha zor hale getirildiği takdirde yığılma dediğimiz durum ortadan kalkıyor arkadaşlar. Burada zor dediğimizde yine endişelenmeyin. Yine bir panik havası oluşmasın. Zor sınavlar zaten ÖSYM formatında her zaman iyidir. Çünkü siz bir soru yaptığınızda 500 kişiyi kolay sınavda geçersiniz. Zor bir sınavda fazladan bir soru yaptığınızda 5000 kişiyi geçebilirsiniz. Yani sizlerin üniversiteye yerleşme noktasında zor sınavlar avantaj sağlayacaktır. Bu da sizlere süreçte yine lehte bir durum olarak dönecektir. Üçüncü olarak karşılaşacağımız durum ise şu. Nihai olarak arkadaşlar sınav sistemleri bir yarış sistemi olarak karşımıza çıkıyor. Öğrenci performansları her zaman sınavlarda bizler için belirleyici oluyor. Soru sayılarının azaltılmasıyla hiçbir değişiklik dahi yaşanmayabilir. Öğrenciler yine 60 soruda yapabileceği neti 50 soruda yapabilir. Bu da geçen senenin yine aynı netleriyle istediğiniz üniversitelere yerleşmenize imkan sağlayacaktır. Soru sayılarının azaltılmasıyla bu üç değişiklik bu yıl içinde meydana gelebilir. Hangi durum meydana gelir? Bu da ağırlıklı olarak sınavın zorluk seviyesiyle birlikte sizler için belirleyici olacaktır. Yine bahsettiğim üzere birçok öğrencimizde panik havası, panik ortamı görülüyor. Bu değişiklik DGS adına iyi mi oldu? Benim şahsi kanaatim iyi olmadı. Çünkü yapılan hazırlıklar belliydi sevgili arkadaşlar. Geometri çözen öğrenci vardı, geometri çözmeyen öğrenci vardı, belirli soru kalıplarını eleyen öğrenciler vardı. Herkesin bir ders çalışma temposu vardı. Sınava 50 gün kala böyle bir değişiklik yaşandığında ister istemez biraz panik olmanız normal.
Ama bu paniği abartmayalım. Bugün içerisinde bu panik ortamını sonlandırıp ders çalışmamıza yine konsantre olmaya devam edelim. Nihai olarak sınavları her zaman en fazla emeği gösterenler, en fazla çalışanlar kazanacaktır. Maalesef bu süreçlerde öğrencinin istedikleri ÖSYM tarafından ciddiye alınmıyor. Bu yüzden nihai olarak alınan bu karar sizlerin tepkileriyle de maalesef değiştirilemeyecektir. Mevcut sisteme önümüzde kalan 50 günde adapte olup başarımızı korumaya çalışalım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sıradaki videoda görüşmek üzere.